Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kare uçlu e, babetler nasıl başlanır kare ucunu göstereceğim. Onun için bir tane patiklik ip ve tığımda şöyle iki numara tığ kullanacağım. Şimdi on altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çektim. Tığıma doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. Dördüncü zincirime ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. on dört tane ikili trabzanımız olacak. iki, üç, yedi tane oldu. Ee, zincirimizle beraber yedi tane oldu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, son ilmeğimizi de on dördüncü ikili trabzanımızı da son zincirimize yapalım. on dört tane sık iğnemiz, ikili trabzanımız oldu. Burada iki tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı battığım yere tekrar son battığım yere bir daha batıyorum. Bir ikili trabzan daha yaptım. Şimdi tek karşılıklarına gelen battığımız şurada bakın, bak tek tek karşılıklarına batıyoruz arkadaşlar. Yine on dört tane bu tarafta da on dört tane ikili trabzanımız olacak. Şu an iki oldu. üç, şöyle dördüncüyü battım. Beşinciyi battım. Altıncı, Bu şekilde yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, tekrar bakalım, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, evet. Şu on üç, bir tane daha batıyorum şu köşeye. Şöyle on dört tane ilmeğimiz oldu. iki zincir çekiyorum. Bu ikili, e, iki başta üçüncüye battığımız zincirleri atlamıştık. Onun tepesiyle birleştirelim şu şekilde kaydırarak. Tekrar iki zincir çekiyorum. Devam ediyorum sık iğnelerin, e, pardon, ikili trabzanların tepelerine. Bu sırada tığımızda, e, on dört, on altı tane olacak. iki iki artmış olacak. Bu tarafımızda on altı tane olacak. Diğer tarafta da on altı olacak. Sık iğnelerimiz bu zincirle beraber on altı tane olacak. Tek tek kutu yerine kadar gelelim. Tüm ikili trabzanların tepelerine yine ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi buraya geldik. Burada kutucuğumuz oluştu. Bu kutucuğun içine bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi sayalım kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş ve on altı. Şu zinciri de sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı. Evet. iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha battım. Burayı da aynı yapıyorum. Devam ediyorum. Tüm, e, ikili trabzanların tepelerine ikili trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Bu kutucuğa kadar gelelim. Kutucuğa kadar geldik. Şimdi tığıma doluyorum. Bu kutucuğun içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çektim. Yine aynı yere bir ikili trabzan daha yaptım. Şu şekilde. Şimdi birleştirmeyi yapıyorum. Buradaki, e, zincir çekerek yukarı çıkmıştık. Onun yanındaki trabzanla şöyle kaydırma şeklinde birleştiriyorum. İki zincir çekiyorum tekrar. Yine aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Devam ediyorum. Bu sıramızda da, e, on dört, on altı, on sekiz. Bir tarafında on sekiz, bu tarafında da on sekiz olacak. İkili trabzanlarım tepelerini hepsini aynı şekilde toplayalım buradaki kutucuğa kadar. Tığımdaki, e, ilmeğimi alıyorum kutucuğa. Bir tane İkili trabzan. İki tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bir tane ikili trabzan. Şimdi bu sıramızda on sekiz olacak. Şöyle, e, şuradan da devam edeceğiz arkadaşlar. Orayı da göstereyim. Devam edelim. Tüm ilmeklerimizin tepesine batarak ikili trabzanlar yapalım. Kutucuğa kadar. Bu sırada da on sekiz olacak. Artırmalarımız bu yan tarafta, şu, bu taraftan da gidiyor. Ortaya doğru kayacak. Orada şaşırmayalım. Tekrar göstereceğim oraya gelince. Şimdi bu kutucuğa bir tane ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. Yine aynı kutucuğa ikili trabzan yapıyorum. Şimdi artırmalarımız bakın burada bir tane kal, bir tane böyle artırdık, bir tane de buradan alıyorum. Çünkü burada artırma yapmıştık. İki böyle buradaki zincirimizin tepesine geçiyorum. Şimdi burası da on sekiz oldu arkadaşlar. Şöyle saydığınızda on sekiz olacak. Yine ikili iki tane zincir çekiyorum. Aynı battığım yere tekrar bir daha batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu sırada yirmi tane olacak. Her iki tarafta da yirmi tane olacak. Bu şekilde yirmi dört taneye kadar tamamlayalım arkadaşlar. İlk başta on dörtte başladık. on altı, on sekiz, şimdi yirmi olacak. Burası da e, şu kutucuktan şu kutucuğa kadar yirmi. Bu arka kısımda da öyle kutucuktan kutucuğa kadar yirmi tane e, ikili trabzanımız olacak. Artırmalarımıza bu şekilde devam edelim. Şurada da bakın artırmalarımız da şöyle bir dahakine buradan üç taneye çıkacak. Bu şekilde artırmalarımızı yaparak yirmi dört tane artırma yapalım. Ben de tamamlayayım. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bitirdik. yirmi dört tane artırmamızı yaptık. Toplamda da kırk sekiz tane ilmeğimiz var. Ama eğer bu ayağı, bazılarının ayakları taraklı oluyor. Biraz daha böyle tombul oluyor. Onlar için yirmi dört değil de yirmi altıda da bitirebilirsiniz. Şimdi ben bunu yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz tane oluyor. Birer tane de burada tekrar bir daha batacağız. Toplam elli ilmekle bitireceğim. Eğer yirmi altı yaparsanız da elli iki ilmekle biter. iki tane zincirimi çektim. Şimdi tekrar yine aynı şekilde yine trabzanlarımızın tepelerine batarak kutucuğa kadar ilerleyelim.
Kutucuğa kadar gelelim. Bu kutucuğa geldik. Şimdi bu kutucuğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekip tekrar batmıyorum. Çünkü artırmalarımızı bitirdik. Devam ediyorum diğer trabzanların tepesine. Buraya bir tane yapmış olduk. Devam ediyorum. Tüm e, ikili trabzanların tepelerine batarak ilerleyelim. Diğer kutucuğa kadar. Evet arkadaşlar, diğer kutucuğa geldik. Buraya da aynı şekilde bir tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer trabzanların tepelerine batarak ilerliyoruz. Burada toplamda kırk sekiz tane artırmamız olmuştu. Sonra ikişer daha ekledik. Toplamda elli tane bu sıramızda ikili trabzanımız olacak. Şurayı da yine iki tane zincir çekmiştik. Onun tepesine batarak kaydırma ile birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun üzerine dümdüz de yapabilirsiniz. İsterseniz modelle koyabilirsiniz. Ee, patik ucu bu şekilde arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin.